Edebiyattan sonra tabii edebiyatın da en önemli şeyi, formu bana göre şiir ve şiir kütüphanem var. Yani şiirsiz bir dünya düşünemiyorum. Şiir benim için çok önemli. Şiirle beslenip müzik yaparken şiir, resim yaparken müzik, resim yaparken şiir, şarkı söylerken işte resim, hepsi birbirinin içinde harmanlanmış bir şey. Sanat yönetmenliği yaparken de bütün bunlardan yararlanıyorum ve bu benim için çok büyük bir zenginlik oluyor. Ahmet Adnan Saygun, Yunus Emre'yi konu alan bir oratoryo yazma fikri doğduktan sonra bunu çok önemsemiş ve gerçekten belki de kendisinin bir başyapıtı sayılabilecek bir eser dünyaya getirmiş. Böyle gözlerinizi kapadığınız zaman inanılmaz sizi alıp başka bir dünyaya götürmesi, yani tüyleriniz diken diken oluyor. Bir de onun içinde olup da sizin de bir katkı verme duygunuz gerçekten şarkıcılıkla dinleyici arasında gidip gelmeler falan aldığım zevk çok üst düzeydeydi. Türkiye'nin oratoryo dalında ilk örneği Yunus Emre oratoryosu. Ardından işte Washington dahil, Vatikan dahil gitmediği yer kalmadı. Bütün dünyada seslendirildi. Türkiye'de de her fırsatta, bütün müdürlüklerde, 6 ilimizde de ve turnelerde de seslendirilen çok önemli bir eserimiz. Bu oratoryo tabii Yunus Emre olunca konu gerçekten çok zor. Bir figür ne kadar derinlemesine felsefi şeyler, derinliği varsa o figüre ait bir eser yapmak gerçekten büyük bir sorumluluk taşıyor. O yüzden belki de Ahmet Adnan Saygun'un Yunus Emre Oratoryosu'ndan sonra başka besteciler aynı konuya, aynı figüre dokunmadılar. Daha sonraki yıllarda yöneticilik dönemimde bunu acaba dansla birleştirebilir miyiz fikri doğdu. Bunu Uğur Seyrek'le paylaştığımda, koreograf Uğur Seyrek'le paylaştığımda, onunla paylaştığımda meğerse o da çok uzun süredir, 9-10 senedir meğerse bunu düşünüyormuş. Dolayısıyla bu ortak bir şey olunca, fikir olunca kolları sıvadık ve çok da başarılı bir uygulama yaptı. Bütün Süreyya Operası'nın olanaklarıyla yaptığımız bu uygulama seyirciyi gerçekten çok etkiledi, derinden etkiledi. Sahnesiz bir şekilde sadece seslendirilen bir eser iken bu dansla birleşince çok farklı bir boyut kazandı ve Dans eden, şarkı söylerken dans eden solistler, şarkı söylerken dans eden koroyla birlikte harmanlanarak sahnede bir şölene dönüştü. Yani lirik, tasavvufi bir şölen diyelim. Seyirciler çok etkilendi ve oyun bitmiyor. Sonunda bitmiyor. Soru işaretiyle kalıyor ve perde kapanmıyor. Hala bu şeyin sonsuza dek süreceğine dair bir gönderme yaptı. Bu aşk, bu insan sevgisi, bu iç sesi dinleme, tasavvufi fikirlerin hala sonsuza kadar süreceğinin bir göstergesi olabilir. Siz nasıl isterseniz, nasıl yorumlayabilirseniz onu. Ben bilmeden, yani Yunus Emre yılı ilan edileceğini bilmeden birçok opera bestecisi yapmış, birçok opera bestelemiş Çetin Işık Özlü'ye Yunus Emre Balesi yapabilir misin dedim. Yunus Emre Balesi. O da heyecanlandı ve bir Yunus Emre Balesi yazdı. Yeni bitti. Önümüzdeki sezonlarda mutlaka sahnelenmesini bekliyorum. Çünkü o da çok ilginç bir, zaten Çetin Işık Özlü kendi kuşağının çok önemli bestecilerinden biri. Ve dediğim gibi çok fazla opera yazmış, bale de yazmış. Judith Balesi çok ünlü biliyorsunuz. Bakalım Yunus Emre Balesi de nasıl yerini bulacak? Bu Yunus Emre yılı nedeniyle o da büyük bir tesadüfen bu yıl içinde kapsamında onu da sahnelemeyi düşünüyoruz. Sahnelemek zorundayız zaten tabii. Çünkü bunlar bizim gerçekten çok önemli değerlerimiz, evrensel değerlerimiz ve hak ediyorlar. Türkiye zaten konu açısından çok zengin bir ülke. O açıdan çok şanslıyız.